Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Ne yapıyorsun? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün çekmekten çok keyif aldığım en sevdiğim video serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda öyle her yerde göremediğimiz, bulunması zor, izlediğimizde vay be dedirtecek icatları hep beraber izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce siz de benimle bu icatları izlerken en beğendiklerinizi yorum olarak yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da eğer ki 40.000 like gelirse bu serilerin devamı gelir. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hadi şimdi hızlıca videoya geçelim. Bakalım bizi ne mucitlikler bekliyor. Burada bir ayakkabı var. Bağcık mı o? Çok iyiymiş. Güzel fikir bence. Ya oldum olası zaten ayakkabı bağlamaktan nefret etmişimdir. Bunun patentini alsan bence satarsın yani. Kaç liradır ki bunun maliyeti? Güzel icat, beğendim. Bir iPad var, yok. Telefonumuz var. Telefonun ekranı büyütüyor. Güzel, nice. Telefonun ekranını bu şekilde büyütebiliyorsunuz. Güzel, bunu da beğendim. Direksiyona bir aslan, ha telefonu oraya sabitliyor. Güzel mesela, kullanışlı bir aparat yani bu da. Abi akıyor gayet de, alsan kullanılır. Burada otomatik yemek pişirecekler herhalde. Oh güzelce, canım çekti şu an. Yumurtamızı koydu üstüne, o çorba yap. Otocooker deniyor sanıyorum. Güzel, kullanışlı. İstediğin her şeyi de oha tuğla bile taşıyor diyebiliyor yani. Güzel, kullanışlı. Hoparlör mü bu? Oha, bardak mı oluyor? Ya bununla kahve yapabiliyorsun, çok iyi. Ya, alınır yani, ben alırdım. Hop mis gibi mesela abi çantadan çıkarttın ya da yanında kahveni yapabilirsin. Bak burada da bulaşık yıkarken en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar, o süngeri, tamam mı? Şu bardağa sokuyorum. Dibine kadar uzun bardaklarda hayatta böyle ulaşamıyorum ama bak bu tık güzel bir çözüm. Bundan bulursam kesinlikle alacağım. Bu şekilde kolayca yıkayabiliyor. Bu ne? Kebap mı yapacak acaba? Kanatları etleri geçirdi. Öf. Abi acıkıyorum. Bu şekilde mis gibi kebap oldu abi. Burada ablayı yıkıyor. Abi o nasıl bir kir ya? Of. Ya gördüğüm zaman aslında bak rahatlıyorsun da, tamam mı? Çünkü adamın kirleri çıkıyor da abi bu nedir ya? Birazcık bir temiz olun ya. İğrendim. Abi iğrendim. Burada da bir boy hilesi mi var? Ha bunları internette görmüştüm bu arada. Topuktan santimini yükseltiyor. Yani hemen hemen bir 2 santim falan hani şey oldu.
Oha çok iyi. Özellikle bak dişleri ne zaman fırçalasan şöyle musluğa eğiliyorsun abi, pıt abi ağzına suyu alıyorsun, hadi pıtık pıtık pıtık. Bu bence kullanışlı bir şeymiş. Hop bu şekilde de yüzünü yıkayabiliyorsun, suyu doldurabiliyorsun. Ablamız birazcık göbekli. Ben de birazcık göbekliyim ama size söz veriyorum arkadaşlar, spora başlayacağım. Abi ama bandı çektikten sonra yemin ediyorum bu tam olarak dolandırıcılık değil mi şimdi arkadaşlar? Burada telefon ızgaradan aşağı düşüyor. Bunu da bant yardımıyla yapıştırıp çift taraflı bant herhalde. Kolay alma yöntemini gösteriyor. Güzel bir yöntem. Su mu fışkırtacak? Bu en güzel rahatlama yöntemlerinden bir tanesi olabilir. Özellikle bak böyle köpüklüyse eğer ki. Burada da küçük bir vak vak ördeğimiz var. Ördekle kafaya basınca abi kürdan alabiliyor. Güzel, şık. Bunlar harici şarj herhalde. Güzel. Ne kadar dolduruyor acaba telefonu? Hop buradan tezgahtan kestiğini aşağı atabilirsin diyor. Bu en çok da böyle yemek yapan insanların başına gelir. Tam böyle tezgahta yemeği yaparsın abi. İşte soğan doğruyorsun, tık soğandan bir parça aşağı düşer. İşte biber doğruyorsun, tık bir parça aşağı düşer. Nefret edilesi bir şey. Bence güzel, gayet kullanışlı. Buna da şık diyorum. Bu yumurta mıydı? Oh. Sanki böyle ben böyle rahatlıyorum ya resmen. Ana küp küp yaptı. Güzel. Bu da kullanışlı. Su geçirmez kap herhalde bu. Aynen bu şekilde su geçirmediğini iddia ediyor. Güzel. İyi şeyler var ha bu arada arkadaşlar. Hayatımın düğüm noktaları bak. Kablolar her zaman karışır abi. Anahtarlığı koydu, onu koydu, bunu koydu. Temiz. Burada ne yapıyor? Sushi yapacak herhalde. Sushi bu şekilde yapılıyor mu? Sushi pıtı pıtı çıktı. Ay açamam. Bazen olur ya o kavanozu açamazsın abi. Bak tık diye adamlar bunun bile icadını yapmış. Yani kim alır, kim para verir bilmiyorum ama. Banyoda terliklerimiz bu. Bu terlikleri buraya bu aparat sayesinde koyabiliyorsun. Güzel, şık, kullanışlı. Maliyeti nedir acaba? Arkadaşlar siz de en beğendiğiniz icatları lütfen yoruma yazmayı unutmayın. Burada abim temizlik yapıyor bak. Bir de erkekler temizlik yapmaz derler. Onların yardımıyla kaldırıyor. Portatif. Genelde mesela yani koltukları hareket ettirmek, yatakları hareket ettirmek temizlik zamanında zordur arkadaşlar. Bu nasıl bir ürün? Beyblade mi lan bu? Oha tatlı yeşil. Uzaktan kumandalı mı bu? Bilemedim. Şarj olacak deme bana. Oha!
Yani ne kadar kullanışlı bilmiyorum ama adam resmen dinamo yapıp telefonu bu şekilde bak şarj edebiliyor. Pil ömrünü öldürür mü öldürmez mi orası muamma tabi de. Gayet de adam şarj etti yani telefonunu. Oraya onu yapıştırdı. Ha, süzgeç olarak mı kullanacak? Güzel. Kullanışlı bir ürün. Abi böyle icatlara bayılıyorum. Hiçbir zaman böyle bir mucitlik, böyle icatlık bir yeteneğim olmadı ama yani çok basit bazı şeylerle çok kolay insanın hayatını pratikleştirebilecek şeyler olabiliyor arkadaşlar. Buraya da fener taktı. Gayet iyi. Tak açınca abi ışık oluyor mis gibi. Videoyu kısacık bölüyorum arkadaşlar. Kanalımız 500.000 aboneye doğru yaklaştı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve lütfen şu bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok daha güzel videolar gelecek. Şimdi devam edelim. Bardak mı oldu o? Oğlum küçücük şey nasıl bardak oldu lan? Çok iyiymiş. Bir bardak su. Kardeşim lütfen. Güzel kullanışlı bir alet. Ulan baby ayağı mısın sen? Ulan güzel ayakmışsın sen. Bebeklerin ayağını bununla mı ölçüyorlar? Oha! Kaç numarasın lan sen? 15-16 numara. İlk defa görüyorum bebek ayaklarının böyle ölçüldüğünü. Burada yine bir musluğumuz var. Ne onlu musluk. Çok iyi. Abi bunu alacaksın, banyoya takacaksın, açacaksın böyle tam bir pavyon havası vereceksin. Abi karışan kablolar, nefret ediyorum. Onu oraya takıyorsun. Oha, çektiğin zaman tık diye tatlı bu da. O onun sıcaklığını mı alıyor? Yok, yağını alıyor. Resmen yağını süzüyor da çok iyiymiş. Neymiş bu? Pilli bir ürün. Ne işe yarıyor? Aa, jelatinleri birbirine yapıştırıyor. Güzel. Ya şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Böyle bu 1 milyoncularda böyle ilginç ürünler var ya. Gidelim o ürünlerden toplayalım, böyle 20 tane 30 tane o ürünlerin nasıl çalışıp çalışmadığını test edelim. Eğer ki böyle bir fikre siz de okeyseniz yorumlarda belirtin. Çok isterseniz de böyle bir video çekeceğim. Mis gibi de yapıştırdı abi. Bu çöp şeyi herhalde. Hop masanın altına tık, portatif. Genelde yani ayağının altında oluyor. Sürekli çöp kovasına değiyorsun. Yine mi cam sileceğiz? Yok. Cama film mi çekiyor? Bak biz bu filmi alsak, tamam mı? Evin pimapenin camına koysak her tarafından böyle şey yapar. Fışkırır, bir tarafı oturmaz böyle hiçbir şekilde. Bir yapıyor böyle tık diye oturuyor. Fake kardeşim, ben inanmıyorum bunlara ama güzel bak. Hop. Nefis oldu. Musluk yine. Var mı evinizde arkadaşlar böyle şeyler? Baksana mesela kullanışlı, benim hiç daha önce böyle bir şey almak aklıma gelmedi açıkçası. Abi bunlar bayağı iyiymiş ya.
Hop. Otomatik musluk oldu mesela yani bir aparat yardımıyla. Çok iyi abi. Mis gibi. Alınır. Net olarak alınır. Takdir ettim yapanı. Kalemlik mi? Oha! Nasıl yazabildin lan onu küçücük şey? Gördünüz mü? Monitörün üstüne ne koyuyor abi? Ha, serinlesin diye. Buz yapıcı mı bu? Hop tıkır tıkır buzları veriyor. Bazı buzdolaplarında da var artık yeni nesillerde ama güzel, kullanışlı. Lıh diye de kesiyor bak. Mis gibi abi. Lazer kesim. Lazer pantolon kesiminde son nokta. Oha! Pedi bile kesiyor ya şak diye. Arkadaşlar bu arada açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum ve yorumlarda da sabitliyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Devam edelim. O nasıl bir telefon lan? Neredeyse hemen hemen iPad ekranı gibi çıktı yani. Çin malıdır kesin. Küçük bir mini buzdolabı var. Bu da kullanışlı yani. Ya ama pandemi de var artık, bir yere de gidemiyoruz ki arkadaşlar. Bundan kesinlikle ama kesinlikle gördüğüm yerde alacağım. Çünkü diş macunların bazıları boşa heba oluyor. Tüpten sıkamıyorum. Bak abi adam yapmış ne güzel. Şılak diye kesiyorsun, diş fırçanla da alıyorsun abi. Bu ne lan? Kocaman AirPods yapmışlar. Bir işe yarıyor mu acaba? Oğlum vidaları bile kocaman. Ya bu gerçekten otomatik yemek pişiricileri artık. Baksana abi. Mis gibi anında sana yemeği yapıp veriyor. Kolay şu kadarcık mesela. Yani arabada rak diye kullanabilirsin abi. Şöyle çıkartıyorsun özellikle uzun yollarda falan. At çöp torbanı. Burada ne var? Yastık. Hop ayaklarım. Oha, elektrikli mi o? Kış aylarının vazgeçilmezi olmaz mı arkadaşlar? Ben kış aylarında inanılmaz üşüyorum. Özellikle ayaklarımı bir türlü ısıtamıyorum. Burada da abimiz makineden ayakkabısını temizliyor. Güzel, ben bunu birkaç yerde görmüştüm. Ama bunlar çok şey oluyor, böyle plastikten falan yapıyorlar arkadaşlar. Kullanışsız oluyor, sonra kopuyor, bir şey oluyor, bir yeri parçalanıyor. Yani uzun vadeli de değil. Tıraş makinesi mi o? Ablam kaşını alıyor, mis gibi oldu bak. O ablanın o böyle tüylerini falan alırken inanın bana o kadar rahatladım ki arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Burada kabımız var. Bunun tam olarak ne işi? Ha, otomatik şarj herhalde, ondan dolayı gösteriyor. Burada güzel bir düzenek var. Düzeneğe televizyonu çıkarttı içerisinden. İlginç. Pahalıdır bu ya. Telefonlarımız var. Lock diye ben atsam olmaz. Videoda görüyorum şöyle, ben onu yapıştırmaya çalışsam kesinlikle olmaz. Dayanıklılığından var. Oha! Herif telefon ekranıyla ceviz kırdı. Benim götüm yemez arkadaşlar.
Burada da adam pirinci attı, eti attı. <laughs> Daha doğrusu. Hop suyunu koydu. O onu pişiriyor mu öyle? Oha, bayağı iyi. Bu ne? Kamera mı? Daha güzel, sensörlü, şapkaya takılabiliyor böyle. Güzel kullanabilirsin yani. Kamp yaparken falan kullanışlı. Baksana abi. Bak hop diye açılıyor, ondan sonra kaymaya başlıyorsun. İlginç. Denemek isterdim açıkçası. Bu ne işe yarıyor? Çarşafı mı? Bu ne abi? Bu ne mesela? İyi yani. Fena değil. Burada sabunluğun otomatik şeyi var. Sensörlü. Pişt diye koyuyorsun. Bak eline ver abi sabun bulaşık yıkayacağım dediğin anda bu veriyor sana. Ver abi bir daha ellerimi yıkayacağım dediğin anda sabun veriyor. Güzel. Sarımtırak terlikler. Sarı rengi çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz renk ne arkadaşlar? Su geçirmez herhalde bu. Güzel. Olmasa da olurdu diyebilirim. Oğlum bunlar nasıl yazıcılar? Bunlar ne zaman çıktı bunlar? Oha, Instagram fotoğraflarını falan yazdırabiliyorsun. Güzel, şık, tatlı bence. Arkasına gidiyor. Bu TikTok videosu mu bu? Görüşme bende diyor. <laughs> İlginç. Oha, Spotify falan şeyi oradan kontrol edebiliyor. Güzel bir ürün. Şarj mı, USB mi? Ya güzel. Ama kim bilir yüzde kaç şarj edecek mesela bu, ya da zarar veriyor mu? Güzel bir ürün. Burada da kemeri motosiklet kullanırken kendisine bağlıyor. Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Çocukları bu şekilde mi bindiriyorlar motosiklete? Masamız var. Oha, kocaman oldu lan masa. Kocaman oldu masa. Güzel. Bu telefon ekranını yansıtmış herhalde. Oha, oyunu güzelce oynayabiliyor. Bu ne bu? Bu oyunun adını bilen var mı arkadaşlar? LOL müdür nedir anlayamadım ki. Kaç paradır acaba? Jantlarımız var. Jantı mı kaplayacaksın acaba ablacığım? Ya çok iyi oldu ama. Bayağı iyi oldu. Bunu da gördüm internetten, sürekli böyle şeyde karşıma çıkıyor. Abi koyuyorsun böyle arabada bir yere falan koyuyorsun. Hatta biz de bir TikTok hilemizde denemiştik arkadaşlar ama o kadar çok etkili olmamıştı. Bunlar biraz daha cıvık cıvık. Bütün böyle tozları, pislikleri çekiyor, kendisine alıyor. Burada da onu gösteriyor zaten. Bulursam kesinlikle alacağım. Güzel icatlar vardı baba şimdi yani. Burada ayakkabıyı vakumluyorsun. Güzel. Bu hileyi biliyorum. Bu şekilde ürünleri korumaya alabilirsiniz. Ne o? Kredi kartını kesiyor. Oha!
Bileme aracı herhalde. Oha, çok iyiymiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben izlediğim icatları çok beğendim açıkçası. Bu tip videoları çok seviyorum. Özellikle reaction videoları. Umarım sizler de seversiniz. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videoları bırakıyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve 500 bin yolunda bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen kardeşlerim de sizleri ayrı seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.